Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar çok fazla bu ara Instagram olsun, videoların altına yorum olsun. Hocam işte dersine gitmeden, okula gitmeden üniversite sınavı nasıl kazanacağız, zor olmayacak mı gibi gençler. Şimdi bu konuda öncelikle ben kendi görüşümü söyleyeyim. Daha sonra size yapmanız gerekenleri, nasıl çalışabilirsiniz, nasıl yol bu sistemde, şu an bu düzende nasıl ilerleyebilirsiniz, bunları size anlatmaya çalışacağım. Ama inanın ben kendi düşüncem, gerçekten bu konuda çok şanslısınız diyorum. Şöyle şanslısınız gençler, hani geçen seneki puanlara bakarsanız arkadaşlarım, hani geçen seneki yani sınav sonuçlarına bakarsanız puanlar ne oldu? Yükseldi. Yani bir önceki yıl 47 bindeki sayısal öğrencisi bu sene 32 binlere, 30 binlere kadar düştü. Ben bunun tek mantalitesi olarak gençler, geçen sene herkes evde kaldı. Dışarıya çıkamadı. Pandemi, evet, evde kalmak, hapis olmak gibi şeyler güzel şeyler değil tabii ki bunlar, ama evde kaldığı için de ne yaptı gençler? Ders çalıştı. Örnek verin bak, sen bir kuruma gidiyorsan, bir okula gidiyorsan, okula giderken mesela servise gittiğini farz edelim. Okula servise gidiyorsun yarım saat, akşam eve servise gidiyorsun yarım saat. İster istemez insanı ne yapacaktır? Yol yoracaktır. Eve geldin, çantanı attın, bir yarım saatte dinlendin. Sonra bir yemek yedin, sonra bir üzerine bir yemek yedin, sonra bir çay için bir dinlenelim dedin. Gençler bak, kafadan sadece şunu saydım bile, okuldan geldikten sonraki saydım bile 2-2,5 saat zamanınızı alıyor. Çünkü mesela bak, ben yemek yedikten sonra kesinlikle dinlenmek isterim. Bir en azından bir yarım saat dinlenirim ya da 25 dakika dinlenirim. Zaten vücut bunu şey yapana kadar, metabolizma bunu hani sindirene kadar zaten bu da lazım gençler. Hani bu tür engeller olmadığı için mesela bu zaman hep kendine kaldı. Ya da örnek verelim. Okula gidiyorsun, dershaneye gidiyorsun, kuruma gidiyorsun, önemli değil. Bir arkadaşınla tartıştın. Yani bu olan bir şey değil mi? Ya da bir şey oldu. Sen ne yaptın, moralin bozulacak. Eve geleceksin, takacaksın. Mesaj çekeceksin, kalbini kırdırsın, özür dileyelim, onunla uğraşacaksın. Hani falan gibi bu tür durumlar olmadı. Yani aslında bunların hepsi bir neydi senin için dezavantaj diyebiliriz. Tabii ki okulda yüz yüze eğitim eyvallah her zaman daha iyidir. Bunda hemfikiriz ama ben en azından bu konuda şöyle şanslısınız diye düşünüyorum. YouTube denen, yani bizler gibi bir mecra var gençler. Bizler burada gerçekten bütün öğretmenler elinden geldiğince bütün her şeyi size anlatmaya çalışıyor. Geçen sene hani bu oldu zaten gençler. Sonuçta EBA TV aktif değildi. Bütün öğrenciler YouTube'dan kanalları izledi. Ve çok güzel de neticelere ulaştı. Sonuçta ben kendi adıma söyleyeyim gençler. YouTube'a 1,5 yıl önce girdim. Ben dershaneci, yani özel sektörde çalışan bir hocaydım. YouTube'a zaman ayıracak vaktim dahi yoktu. Bizler tabii geç girdik. Erken girenler oldu, büyüyenler oldu. Ama biz tabii kendimizi biliyoruz arkadaşlar. Sizlere ne vereceğimizi biliyoruz. Ve bu konuda arkadaşlar, matematik konusunda da şimdi tabletimizi de aldık. Muhteşem bir seri yapıyoruz. İçinden geçiyoruz arkadaşlarım. Bütün konuların içinden geçiyoruz. Aynen öyle arkadaşlarım. Anladığın gibi. Bütün konuları A'dan Z'ye hepsini anlatacağım sizlere. Her şeyi.
Bu konuda emin olabilirsiniz. Zaten bu videoyu izledikten sonra kanalıma bakarsınız arkadaşlarım. Orada göreceksiniz. Örnek verim. Konuyu anlattık. Trigonometriyi anlattık. İçinden geçtik. Konu anlatımı içinden geçtik. Zaten orada konunun ardından soru çözüyoruz bol bol. Yetmezmiş gibi mesela trigonometriden de 100 tane soru çeşidi çözeceğim. Karşına gelebilecek bütün soru tarzlarını çözeceğim. Türev, integral, çarpanla ayırma, polinomlar, aklına gelen bütün matematik konuları. Geometride buna dahil olmak üzere arkadaşlarım. Bu konuda içiniz rahat olsun. Ben elimden gelen her şeyi size yapacağım. Matematik konusunda. Ben size şunu da söyleyeyim bak gençler. Bunu diğer kanallarda <laughs> duymazsınız. Ben açık söyleyeyim. Gençler bakın benden dinledin ne ders. Evet beni sevebilirsin. Benden anlayabilirsin. Ama bakın yerinizde olsam birkaç tane kanaldan daha ders dinlerim. Bu bütün derslerde geçerli. Fizikte, kimyada, biyolojide hani alanın neyse, edebiyat, Türkçe artık alanın neyse bütün hepsine geçerli bu gençler. Ya izle arkadaşlarım, hani zamanın varsa, vaktin varsa izle. Aç böyle görüntülü izle. Sıkıntı değil hani not alman gereken yerlerde not al. Bilmediğin yerler varsa mutlaka not al. O not bizim için çok önemli. Bence izle dostum hani. Zararı olmaz yani hani bu işin. Öyle düşünebilirsin. Şimdi nasıl sınavı kazanacağız? Orasına gelelim. Biraz size bilgi verdikten sonra gençler sınavı kazanmak istiyorsanız planlı programlı olmak zorundasınız. Bak burası benim için çok ama çok önemli. Eğer planın programın yoksa gençler inan sıkıntı yaşarsın. Bu konuda zaten benim web sitem var. Videonun altında linkte de bunu göreceksinizdir. çetinhocaakademi.com. Orada ben online koçluk yapıyorum zaten. İhtiyacınız varsa ben bu konuda size haftalık, aylık, yani haftalık yapıyorum hani aylık olarak benden program alırsınız, deneriz, ilerler gidersiniz. Bu konuda hemfikiriz. Eğer kendin hocam ben kendi başıma sistem kuracağım, düzen oluşturacağım, ders çalışacağım diyorsan aynı arkadaşlarım okul mantalitesi gibi aynı mantık böyle ders programı kendine bir yapacaksın. Bu ders programını yaparken de haftalık yap. Kendine haftalık hedefler koy. Pazartesi sabah 8'de kalktım, işte EBA'dan dersimi dinledim, işte şunu yaptım ya da mezunsa önemli değil. Sen haftalık plan program yapacaksın. 1. Haftalık hedefin ne? Matematikten çarpımı ayırmayı bitirmek mi? 200 tane soru çözmek mi? Yazacaksın, programı yazacaksın. Matematik, çarpanını ayırma, 200 tane soru çöz. Türkçe, sıfat, fiil, çalış, 200 tane soru çöz. İşte ne bileyim, fizik, basınç, çalış, 150 tane soru çöz. Bak sen kendine ne yaptın? Haftalık hedefler koydun. Haftalık bu şekilde hedefler koy. Tabii bir matematikten çarpma ayırma bir hafta sürmez. Bunu yanına tabii ilave edebilirsin. Kendine böyle hedefler koyacaksın. Bunları da bir hafta boyunca uygulayacaksın, bitirmeye çalışacaksın. Haftalık gideceksin gençler. Bak şöyle bir ders program yapanlar varsa, hoca varsa bunları dinlemeyin ya. Ben senin yarın sabah 8'de keyfinin kayasını nereden bileyim fizik çalıştırayım ben seni. Adam plan program yazmış. Bak bunu zaten görüyorsunuz, biliyorsunuz. Bakın bu çok yanlış arkadaşlarım. Bu çok yanlış. Ben böyle bir plan program yapmıyorum. Benden plan program almak isteyen varsa bunu görecektir. Benim plan program anlayışım bu değil arkadaşlarım. Sabah 8'de kalk.
Ondan sonra o yarım saat kahvaltını hazırla. 9'da derse otur. 9'da fizik çalış. 9.45'te mola, bir ders bitti. 10'da kimya çalış. 10.45'e kadar. 15 dakika mola. 11'de matematik çalış. 40-15 dakika mola. 1 saat öğle yemeğini ye. Mola. Ondan sonra fizikten sonra. Arkadaşlar ya seni yarın sabah kalktın. Gözünü açtın. Canın belki matematik çalışmak istiyor. Dün çarpanını ayırmaya çalıştın. Bilgiler sıcakken diyorsun soru çözmek istiyorum diyeceksin. Yani sana ben bunu soruyorum arkadaşlarım. Bu şekilde ilerlemek mi mantıklı? Yoksa benim dediğim gibi ha hocam ben bu sisteme evet alışkınım. Ben bu şekilde daha başarılıyım. Saygı duyarım, bak buna sıkıntı yok. Ama inanın benim şu dediğimi size zaten ben bunu dile getiriyorum. Başka YouTube kanallarında bunu artık <laughs> göreceksinizdir. Gençler merak etmeyin, dinleniyoruz öyle söyleyeyim size. Hani ha dinleniyoruz diye muhabbet var ya. Aynı şekilde gençlerine bakın plan program böyle olur. Plan program ben sana dediğim gibi gençler öyle olmaz. Ha bana göre olmaz. Benim fikrim olmaz. Sen bu hani öyle şekilde çalışmaya alışkınsan bak sıkıntı yok, saygı duyarım. Yeter ki sen başarılı ol. Başarılı olacağına inanıyorsan o şekilde çalış. Ama benim sana bu demek istediğimi de bir zaman uygula. Bir uygula. Sıkıntı yaşarsan zaten bana ulaşabilirsin. Bizler zaten yapıyoruz arkadaşlarım hani. Bir sürü öğrenci var. Tabii arkadaşlar bu arada bunlar sayılı. Hani ben herkesi almıyorum. Çünkü ben öğrenciyle birebir ilgileniyorum. Hani onların da içiniz rahat olsun gençler. Onu size baştan söyleyeyim ben. Bu şekilde plan program yapacaksınız, ilerleyeceksiniz gençler. Haftalık hedefler koyun. Sınav yani YKS'ye hazırlanan öğrenciler varsa sizler biraz daha sıkı çalışacaksınız. Günde şu an için en az 6 saat dersin başında oturmanız gerekiyor gençler. Bunu size açık söylüyorum bakın. 6 saat muhakkak dersin başında oturmanız gerekiyor. Çünkü zaman inanın su gibi geçiyor. Yani bir iki ay sonra hocam beni arayacaksınız. Hocam ben çok sıkıştım daha başlayamadım. İşte çalışıyordum param yoktu. Kuruma gitmek için şu almak için falan. Bak buna saygı duyuyorum. Zaten bu arkadaşlarınız inan zaten başarılı oluyor. Çünkü zaten bir çalışmış, bir para kazanmış. Çünkü maddi durum olmadığı için emek vermiş. Ardından da ne yapacak? Ders çalışmaya kafa koyacak. Çünkü sıkıntı yaşamış. Ders hani çalışmış. Eğer şunu biliyor. Ders çalışıp kazanamazsa aynı şey geri döneceğini de biliyor. Bunlar olabilir. Ama şu an evde hiç böyle sıkıntınız yoksa lütfen bir plan program hemen yapın. Hemen ders çalışmaya başlayın. Sen artık arkadaşlar bakın Türkiye'de artık işler çok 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 zor. Ya bunu dememe gerek yok. Hepiniz bunu biliyorsunuz. Bak ben öğretmenim. Gençler iyi bir tecrübeli bir öğretmen olmasam dışarıda iş bulamam. Adam beni tanıyor. Bilmesi almaz. 8 yıllık öğretmenim, YouTube kanalım var, çevrem var, o var. Adam beni kara kaşım, kara gözüm için almıyor. Adam şunu biliyor. Ben Çetin Hoca alırsam matematikte sıkıntı yaşamayacağım. Adam senin şunu bilecek. Ben işte reklam. Önemli değil. Ben Ahmet'i alırsam benim reklamlarım çok güzel olacak.
Gastronomi. Ben Mehmet'i işe alırsam benim müşterim yemekte sıkıntı yaşamayacak. Avukat, ben Ahmet'le danışırsam bu davayı kesin kazanırım gibi senin karşı tarafa böyle güven vermen lazım. Güven nasıl olur arkadaşlarım? Senin tecrübenin olur. Senin bilginin olur. Senin çalışma mesleğinin sevginin olur. Bunlar da önemli gençler. Tamam mı? Dedim o şu an seni seveceğin, bilginin her şeyini kullanacağın şey ders programı yapıp derse başlayıp oturmak. Bu kadar basit. Başka senin çaren yok. Bir yıl boyunca şunu yapacaksın. Ders çalışacaksın. Arkadaşlar zaman geçiyor. Hocam 10 ay var, 9 ay var, 8 ay var. Bunlar önemli değil. Zaman geçiyor. Sağlam ol, emin ol. İlk 20 bin hedefin varsa ilk 10 bine düş. İlk 10 bin hedefin varsa ilk 5 bine düş. Zaten şu an senenin başındasınız. En yukarı bakarsanız arkadaşlarım en yukarıdaki yeri görürsünüz. Benim hedefim küçük, 100 bine girsem. Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Neden İstanbul'da okumayacaksın? İstanbul'da okumak arkadaşlarım sadece üniversite değil. Seni her anlamda geliştiriyor. Her anlamda seni geliştiriyor. Bunların lütfen farkında olun, tamam mı dostlar? Kendinize çok iyi bakın. Çok uzatmak istemiyorum. Videolara devam edin gençler. Size bu şekilde her türlü yardımcı olacağım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.